Hareketimizin ismi Line Bridge. Tamamen popo kasları ve arka bacak kaslarını çalıştırır. Önemli olan şey nefes alırken kalçamı yukarı doğru çıkarmak ve sıkmak, nefes verirken aşağı indirmek. Topuklarım tamamen kalçamın yanına 90 derecelik bir açı çiziyor. Önemli olan iki tane püf noktası var bu hareketin. Bir, boyun fıtığınız varsa kesinlikle bu hareketi yapmamanız gerekiyor. İkincisi, hareketi yaparken boynunuza yüklenmek yerine tamamen iki kürek kemiğinize yüklenerek yukarıya çıkıyorsunuz. Hareketi boynunuzda hissediyorsanız mutlaka omuzlarınızı aşağı itip kürek kemiklerini alıp o şekilde harekete devam ediyoruz. Her yukarı çıktığımda popomun arasında bir kağıt var. O kağıdı sıkıyorum ve yavaşça aşağıya bırakıyorum. Ağırlık merkezim topuklarımda, ağırlık merkezim kürek kemiklerimde. Hareketi yaparken nefes alıyorum aşağıda, nefes veriyorum. Paralel kalıyorum şimdi orada, popomu sıkarak aşağı iniyorum. Hareket haftanın minimum 3 günü yapılması gereken, 15-20 tekrar yapılması gereken hareketlerden bir tanesidir.